Oyunum CJ tarafından ele geçirilmiş olabilir. Evet arkadaşlar, GTA San Andreas'a hoş geldiniz. Birazcık farklı olabilir ama olsun. Bence çok tatlı oldu. O değil, CJ'yle de oynamayı özlemişim ha. Sarp, bu bizim Eglo. Tak. Arkadaşlar CJ'nin hareketlerine bakın. Hop. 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 Taklaya geldik Sarp.
All units, report of a break-in. Available office.
Hi, Mr. Muggins. If this is about the rent.
Mr. Parker, this call full payment is received by close of business. Good day.
Yeah, good day.
Selam beyler, nasıl gidiyor? Hop. Oy. Ay, acımış olmalı. Tut şunu.
Hi, Mr. Lee.
Hop.
Hey, Peter, we're all set for the party whenever you're ready.
Cool, I'm on my way.
O değil, Meyhala'nın doğum gününe gitmemiz lazım arkadaşlar. Hadi CJ, Meyhala'ya yetişebiliriz. Arkadaşlar çete üyesi örümcek adam oldum ha, bakın. Uy, büyü aldım. Aa, vurma.
Aw, you guys are like little kingpins in training. So cute!
Top taklaya geldin Sarp. Ay. Oo, yapışmış olabiliriz.
<sighs> Nothing puts a pep in my step.
Geldim. Bu arada arkadaşlar Spider-Man Miles Morales hakkında bilgi vereyim. Yakın sürede arkadaşlar onun da çıkması bekleniyor, haberiniz olsun. Çıkması bekleniyor derken arkadaşlar çıktı oyun ama tabii ki de PlayStation'da bilgisayar çıkması bekleniyor. Meyhala doğum günümmüş. Lan bir durun lan, geliyorum. Meyhala'nın doğum günüymüş abi.
Hey, Martin, so sorry I'm late.
Hey hey.
You were right on time. Just keep her distracted while we get everything ready.
Arkadaşlar bu eleman bizim Meyhala'nın doğum gününü hazırlıyor.
You got it.
Şimdi onun doğum gününü kutlamak için onu oyalayacağız.
Hey, here's my favorite aunt.
Nasıl taktik ama ha.
Peter? I mean, I came to, I just wanted to talk.
O değil arkadaşlar, ben geçenlerde düğüne gittim ve düğünde pasta verilmedi. Şimdi Meyhala'nın pastasını yemeye kaldık.
Okay. What is it?
Arkadaşlar pasta geldi geldi, gördünüz mü?
These past few years, you helping me through college and working here, sacrificing.
Meyhala bir tane kadın var ha. Adı MJ ve çok tatlı yani, kızıl saçlı böyle. Üf.
5 years ago, you walked in here and told me you were inspired by my mission to help others.
Meyhala doğum günün. Happy birthday Meyhala. Daha da çok yaşlandın.
Now it's you who inspires me.
Yapacak bir şey yok Meyhala.
Here's to many more years of service.
Ya şu mutluluğa bakın arkadaşlar ya. Aile tablosu be. Akış. Neyse arkadaşlar doğum gününü kutladık. Şimdi çete yeteneklerimizle bir soygun yapmamız lazım. Hele şu tipe bakar mısınız ya? Abi düşük del falan. Düşük del mi? What the fuck?
Voicemail from Yuri.
Düşük bel aynen.
Hey, silent alarm at the auction house holding Fisk's estate sale just tripped.
Arkadaşlar size şimdi Reels geçişi yapayım mı? Hazır mıyız?
If not for you.
What?
Nasıl ama arkadaşlar?
All units, we have a vehicle pursuit in progress.
Üf. Çok iyiyim ya. Çok fiyakalıyım.
Incident is active near Grand Central.
Bu arada arkadaşlar bu indirdiğim de mod bu arada, haberiniz olsun yani, çok tatlı bir mod.
Yep, that's a high-speed car chase, all right.
Arkadaşlar The Amazing Spider-Man kostümü var ya, onda hem siyah halini gösterdi.
Young man, I will pull this car over right now.
Bu da çok iyi bir şey bu arada. Hop gel buraya. Kostümün tatlına bak. CJ ile arkadaşlar oynamak için şakasıydı normalde. Ben bu kostümü oynayacaktım ama bu kostüm de harbiden çok iyi ya. Baksanıza. Evet arkadaşlar bir suçu daha durdurduk ve gidiyoruz. Bu arada kostümü ben size göstereyim isterseniz. Şöyle bir kostümümüz var. Çok böyle tatlı. Ben tatlı olduğunu düşünüyorum açıkçası ama olsun. Ama bizim şunları değiştirmemiz lazım acilen. Çünkü bu yetenek benim bir işime yaramıyor. Sarp bu bizim egg lan. Woohoo. Aga ya şu Örümcek Adam oyunlarına tamam mı? Hayranım ve ikinci bölüm geldikten sonra hani hem de 700 izlenmişken niye üçüncü bölümü çekmediğini bilmiyorum. Çünkü üşenmiş olabilirim. Kendimi tanıyorum oğlum. Hop. Kim bilir bu bölüm hangi ne zaman gelir? Hangi ne zaman gelir? What the fuck? Hop. Arkadaşlar taklaya geldik bakın.
Yuri said quietly. Better find a back way in.
Aa, takla yeteneğimi açmamışım.
All units, we just got a reported assault in progress. Please proceed to Columbia.
Haydarinari. Arkadaşlar birkaç tane eleman var burada şimdi.
Yuri, the silent alarm was legit.
Bunları yakalayacağız. Bunları nasıl yakalayacağız?
Masked gunman and a single hostage.
Bunları ağ atacağız arkadaşlar. Bunları yiyeceğiz.
Looks like a heist in progress.
Yok edeceğiz hatta.
Copy that. Sending units your way.
Lan buradan niye gidemiyorum?
Keep the situation from getting worse in the meantime.
Can do.
Arkadaşlar şimdi gizli gizli ninja yeteneklerimin hepsini avlayacağım.
Gotta do this quietly. Don't want to alert the others.
Hop. Hop hop. Hop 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 hop.
They always look so cozy webbed up like that.
Ne demişler? Derdine derman.
Spiderman da derdine derman Spiderman.
Haydarinari narinanay.
Should web him from above.
Oy. İğrenç oldu bak. Bana bir yetki verirsen balım yapacağım. Hı. Eyvallah. Ay acımış oldum. Hey bu da ne?
Hey, what is that?
Kameraya benziyor ama.
This totally belongs to...
Abi kostüm çok iyi ya.
Buddy, if I had a nickel for every don't move...
Yakalandık.
Bu sahne aklıma niye getirdi biliyor musunuz? MJ?
Hey, Pete.
Bir dakika, sahneyi aklıma ne getirme? Dönüş efektini yapmam lazım.
MJ? What are you doing here?
Umut buraya bir şey koymayı unutma, tamam mı? Büyük ihtimalle unutacağım.
Same as you. Working. At least
Ne haber MJ, nasıl gidiyor? Arkadaşlar MJ buraya gelmiş ve bir tane dosya almış ve birkaç şeyin fotoğrafını çekmiş ve bize o sahneyi şöyle göstermek istiyor. Evet, şimdi MJ'in bakış açısındayız.
covering the Fisk estate sale. Hello.
Evet, kaçak olarak girmiş bulunmaktayız ve birkaç şey
Items. I'll be waiting by the Baku statue when you're ready to begin.
Can do.
çekmemiz gerekiyor herhalde.
Fisk cut Peter open like a pork sausage with this the first time they fought.
Sarp bu bizim Eglo.
Pete got away, collapsed in my yard half dead, and I had to steal my dad's car to drive him to the ER.
Sarp bu bizim Eglo. Ne oldu, taklaya geldin?
The first of many Nurse MJ moments.
Arkadaşlar şey gibi değil miyim ya? Hani düğünlerde koşan çocuklar vardır ya böyle. O değil, düğünlerde koşan çocuklar hiç yorulmuyor ya. Ne baktın bacı? Pişt, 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 pişt.
Oh, beautiful.
Poz ver, çekiyorum.
It's a Mifune? Correct.
Gözleri de bak. O efekt çok iyi bu arada.
Mr. Fisk has exceptional taste.
Gözleri kamaştı. Gördünüz mü arkadaşlar? Ne oldu, taklaya geldin abla? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Bak bu hareketi kimse yapmaz ha bak. Zanteres Peak. Evet arkadaşlar, şimdi tuvalete gitme RPS yapıyoruz. Hazır mıyız?
Hello, Craig. Funny you should call. Because the reporter you sent is clearly not working the puff piece we agreed upon.
Bak nasıl taktik ama, gördünüz mü arkadaşlar?
No, she's here now.
Şimdi arkadaşlar ben anladığım kadarıyla şu heykeli değiştireceğiz.
Maybe these pieces move.
Mesela bunu böyle, bunu böyle yapacağız. Burayı aşağı çekeceğiz. Burayı böyle yapacağız. Bunu böyle yapacağız.
Nice. So close.
Kafadan sallamıştım ama doğru çıktı.
Piece is missing.
İyi. Bunu arkadaşlar buna koydum. Bakın bu kadar basit. Easy, kolay.
Whoever these masked guys are, they're after this file.
O değil, MC iyi kaçmış ha bak burada. O değil, bir şey diyeyim mi? Çok iyi oynuyorum lan.
There we go.
You have to believe me. Please.
That's all of them.
No! Let me go!
Lan oğlum yakalandı lan, bizim manita yakalandı.
Stop!
Sakın ona vurayım deme ha.
No.
Şimdi beni delirttiniz.
Hide!
Get in the office!
Selam. O ne lan öyle?
Not cool with the hostage taking, guys.
Ellerim parlıyor ha. Oy. Ay. Hanımefendi birazcık kırmış olabiliriz ama.
Whoa, what is up with that glowy stuff on your hands? Are you guys ghosts?
Ay yapıştın.
No.
Oo, daha da güçlü adamlar geldi ha. Olur, yeriz. Tek sende mi var? Gel buraya. Oh! Vurdu. Yattın aşağı köle. İyi vuruyoruz ha, iyi vuruyoruz. <coughs> Aa, çok hastayım. Kim öldürmedi lan?
Pişt, yakışıklı ne yapıyorsun? Arkadaşlar Times meydanını buldum. Bakın. Ya nasıl buldum ama? Takla geldiniz değil mi? Bak bir arkadaşım vardı arkadaşlar bak.
Hey, MJ. You're up late.
Uf.
Just catching up on the news.
Cümlenin mantıklığına baksanıza.
Looks like you had quite an adventure with Shocker tonight.
Neyse.
Yeah, he was unusually...
Starbucks'tayız, diyecek ki Ice karamel bir çikolata mi?
How about a favor? You still have that mask from the gallery?
Öyle bir şey diyecekti işte.
Yeah, Mr. Lee will be here soon.
Diyemedi işte arkadaşlar. İşte böyle bir anıydı. Ne diyeyim? Ben gittim onun yerine sipariş verdim işte. Oo, ZX canlı yayın açmış lan. Arkadaşlar kostümü değiştirelim mi ya? Ne yapalım? O diyor arkadaşlar şu bulduğumuz maskeyi Martin Lee'ye sorduk ve böyle bir cevap verdi bize. Ben bilmiyorum falan filan dedi. Bence biliyordu ama. Yani bize taklaya getirdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar kostümü değiştim şu an. The Amazing Spider-Man 2'deki kostümü aldım. O değil aklıma ne geldi biliyor musunuz? Bakın şimdi. Hazır mıyız beyler? Woohoo! Abi şu sahne var ya. O değil, az önce canlandırmış olduğum sahne var ya, en epik sahnelerinden bir tanesi Örümcek Adam'ın.
Okay, I'll see what I can get out of Shocker when I get to the bank.
Şu Örümcek Adam olma işini bu arada cidden çok seviyorum. Hop.
Herman, long time no see.
Herman ne haber?
Hey, I'm no lawyer, but I'm pretty sure that's a parole violation.
Herman hırsızlamadan mı başladın? Gel lan buraya.
Oops, guess we're stuck in here for a while. Want to play 20 questions? No? How about we thumb wrestle?
Bak.
Yeah. Whoa. You're...
Lan Herman, Rhino nerede oğlum?
Man, can't wait to put you back behind bars so we can talk science.
Oğlum çok iyiyiz lan. Herman onu bunu boş ver. Kostümüm nasıl?
Remember our first fight?
Hı?
Me so young and stupid, you just stupid.
Herman.
Well, that's a matter of opinion.
Aa!
I mean, are there any standard metrics for how much talking one should do? And who determines the ideal ratio of talking versus...
O ne lan öyle? Herman. Tut.
Now I can do some real damage. Why are you doing this, Herman?
Of.
You come clean, I can help you.
Aa!
Sorry, not gonna happen.
O değil Herman. Azıcık dursan da kavga etmesek ha.
Coming your way.
Aa! Of. Oo, acıyor acıyor. Herman dur Herman.
Oo, acımış olmalı. Gel buraya seni pislik. Of.
If you really want to rob banks,
Orada senden daha kötü adamlar var biliyor musun?
try day trading. It's all the rage.
Herman birazcık yakalanmış gibisin.
Oh, wait, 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 wait. No, no!
Aa.
Oh, come on, Herman!
Ne haber Herman, nasıl gidiyor?
If you tell me who you're working for, I can help you cut a deal.
Hop. Herman bir saniye, bir dakika. Oo, bir dakika Herman.
I'm dead! They made that very clear!
Herman. Bir saniye bekler misin? Bir şeye bakıyorum da. O ne be? Herman.
Catch!
Gel buraya.
You're freaking me out, Herman. It's not like you to be afraid of people.
Not even sure these guys are people!
Sen kimsin lan?
Could be anything. Don't know, don't care. Soon as I finish the job,
Oo Herman dikkat et. Oha değmedi ama.
Okay, last chance to give up. This time I really mean it.
Bir dakika dur Herman. Aa. Aa bir dakika. What, dur dur.
Okay, I was kidding before.
Tut şunu Herman.
Now is your last, last chance. Seriously.
Öldüm galiba. Ne oldu, göt oldun?
Sorry, Herman. You brought this on yourself.
Üf be, poza bak ya. Erkek ya. Ve bölümü bitirmenin zamanı gelmiş demek. Umarım sevmiş, umarım beğenmişsinizdir. Ve serinin devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atıp ve abone olursanız çok sevinirim.
All units, 1030 on an armored car.
Hey hey hey, bir susar mısın polis telsizi bir saniye.
Suspects are masked. Officer.
Tamam ya, yakalayacağım. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.
Oh yeah, the vacuum I created by putting Fisk away.
Selam beyler, nasılsınız? Aa, bir dakika durun.
Jameson was right. Demons are my fault.
Oh, Pete, I'm sorry. If Harry were here, he could talk some sense into his dad. You'll find another source. Your work's too important.
Evet, bir suçu daha engelledik şu an.
Thanks, MJ. Talk to you soon.
Az önce polisi dojladım, gördünüz mü?